Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere dünyanın ilk K V M switch'li dört K çözünürlükte ve yüz kırk dört hertz tazeleme hızını barındıran Gigabyte'ın M yirmi sekiz U adlı oyuncu monitörünü inceleyeceğim. K V M Switch'in ne işe yaradığını videonun ilerleyen kısmında zaten tarif ederim. Merak etmeyin. Bu monitörün en büyük öne çıkan özelliklerinden biri zaten K V M Switch barındırması. Hiç vakit kaybetmiyorum. Monitörümüzün boyut ve tasarımından başlamak istiyorum. Monitörün çerçeve kısmı biraz ince görünebiliyor. Arka tarafta parlak plastikte Gigabyte'ın yazılı olduğu bölge evet ince. Fakat monitörün hem VESA bağlantı kısmı hem de iç devrelerinin bulunduğu panel dışarıya doğru çıkıntılı. Bu da şahsen monitöre kalınlık katıyor. dört K gibi yüksek çözünürlük ve yüz kırk dört hertz tazeleme hızını barındırdığından dolayı ısınma gibi sorunlar olmasın diye çerçeveyi arka kısmı biraz kalınlaştırmışlar. Bu sebeple zaten monitörün üst kısmına boydan boya hava kanalları da eklemişler. Yükselti ayağı iç kısımda metal ama üstü plastik bir malzeme. Bu ayağı vidalı bir şekilde monte etmiyorsunuz bu seferki modelde. VESA bağlantı yuvasının bölgesine mandallı bir şekilde rahatlıkla oturtabiliyorsunuz. Alt kısımda bir mandal bulunuyor. Dediğim gibi oldukça rahat bir montaj söz konusu. Ayakları ise yine ayrı olarak sunulmuş. Yükselti standının alt kısmında tırnaklı yuvalar bulunuyor. Buraya geçirdikten sonra vidalı bir şekilde de sabitlemeniz mümkün. E, ayak yapısını zaten videonun arka planında görmüşsünüzdür. İç kısımda dediğim gibi metal ama üst kısımda plastik bir malzeme kullanılmış durumda. Tamamıyla metalde yapabilirlermiş açıkçası ama çokça sorun değil elbette. Boyut itibariyle altmış üç buçuk santim uzunluk ve otuz yedi buçuk santimlik yükseltiye sahip. Sadece ekran panelinin ölçüsüdür bu elbette. Ayak yükseltisiyle yaklaşık beş altı santim daha fazla oluyor. Bu boyuta neden değiniyorum? Çünkü bu monitör yirmi sekiz inç boyutunda. yirmi yedi inçle karıştırmayın. Aralarında sadece iki santimlik bir fark var. Masanıza konumlandıracağınız zaman monitörün kaplayacağı alan çoğu kullanıcı için önemlidir arkadaşlar. Hareket kabiliyetine de gelecek olursak geriye doğru eksi beş derece, öne doğruysa yirmi beş derecelik bir açıyla eğme özelliği bulunuyor. Yükselti olarak on üç santime kadar yükseltebiliyorsunuz bu monitörü. Ama açıkçası ben daha böyle pivot destekli bir ayak yapısı görmek isterdim. Şahsen dört K yüz kırk dört hertz bir monitör almışım. Ben bunu tasarım içinde hani e, video edit veya e, Photoshop özellikli bir işlem için kullanmak istediğimde sağa sola çevirmek ve tamamıyla dikey bir yapıda konumlandırmak isterdim. Şahsen buna videonun sonunda eksi puanımı vereceğim arkadaşlar. Şimdi gel gelelim özelliklerine. İlk olarak bağlantı özelliklerine değineceğim. Hemen monitörün alt sol tarafında direkt A C güç girişini görebiliyorsunuz. Kutu içerisinden zaten iki tane kablo çıkıyor. Bunlardan bir tanesi ülkemize uygun fiştir. Diğeri ise yurt dışı arkadaşlar. Yani o kablo bizi ırgalamıyor ama Gigabyte her iki kabloyu da kutu içeriğine eklemiş. Dediğim gibi adaptörlü bir yapı yok. Direkt e, prizden aldığınız iki yüz yirmi voltluk kablo ile çalıştırabiliyorsunuz bu monitörü. Kendi içinde zaten on iki volt dönüştürücüleri mevcut durumda. Diğer girişlere baktığımız zamansa en sağ tarafta toplamda üç tane U S B üç sıfır girişi mevcut. Tabi burada şunu söyleyeceğim. Mesela oradaki girişin en sol tarafında dikdörtgen U S B üç sıfır girişine sahip bir yuva görebiliyorsunuz.
Onun için kutu içerisinden zaten bir kablo da çıkıyor arkadaşlar. O kablonun bağlantısını hem monitöre hem de bilgisayarınıza yapmanız lazım. Bazı arkadaşlar bu konuda gerçekten sorun yaşıyor. Abi benim monitörümün arkasındaki U S B girişleri çalışmıyor diye. O kablonun bağlantısını bilgisayarınıza yapmazsanız o U S B girişlerini kullanamazsınız arkadaşlar. Bir tane de yine sağ taraflarda kulaklık jack bağlantısı da bulunmuş üç buçuk inç yapıda. Görüntü bağlantılarına baktığımızda ise dört tane yuva görebiliyoruz arkadaşlar. Bunlardan iki tanesi H D M I iki nokta bir, bir tanesi DisplayPort bir nokta dört, bir diğeri ise tip C yuvasına sahip arkadaşlar. Her port sekiz K görüntüyü destekleyebiliyor. dört K'da yüz kırk dört hertz gibi yüksek tazeleme hızlarınızı da alabiliyorsunuz bu çıkışlar sayesinde arkadaşlar. K V M switch zaten burada devreye giriyor. dört tane çıkışı doldurduğunuz zaman tek bir klavye ve tek bir mouse yardımıyla dilerseniz konsol, dilerseniz bilgisayar, dilerseniz laptop gibi cihazlarınıza erişebiliyorsunuz. Ama yine dediğim gibi ona ileride değiniriz ayrıca arkadaşlar. Gel gelelim panel özelliğine. M yirmi sekiz U monitörümüzde on altı dokuz en boy oranına sahip üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış piksel çözünürlüğünde bir Super Speed I P S panel yer almış durumda. Bu I P S panelin Super Speed denmesinin amacı genelde I P S paneller e, griden griye dört milisaniye veya en düşük iki milisaniyeye kadar e, görülebiliyordu. Böyle panellere sahip monitörler görebiliyorduk piyasada. Ama Super Speed I P S'lerde artık griden griye bir milisaniyelik tepkime sürelerine sahip olabildik. Hem yüksek tazeleme oranı hem düşük tepkime süreleriyle I P S panelin sunmuş olduğu yüksek renk skalasını da birleştirdiğiniz zaman mükemmel bir monitöre sahip olmuş oluyorsunuz. Burada şunu belirtebilirim. I P S panelleri zaten en çok tercih etmemizdeki sebep hem oyun hem de iş için olsun. Genelde renk skalasının daha fazla olması, daha yüksek renk gamutlarını sağlıyor olması. Mesela Gigabyte'in M yirmi sekiz U monitöründe yüzde doksan dört D C I P üç, yüzde yüz yirmi S R G B renk gamutları sağlanmış durumda arkadaşlar. Mesela rakip dört K monitörlere baktığınız zaman yüzde doksan D C I P üçlerde kalıyor. Ama renk gamutu açıkçası şu an en yüksek dört K oyuncu monitörü budur arkadaşlar. Bunlar dışında yüz kırk dört hertz tazeleme oranı zaten öne çıkan bir diğer özelliklerinden bir tanesi. Dünyada şu an için dört K yüz kırk dört hertz'i destekleyen ya üç ya dört markada e, monitörü vardır. Daha da fazlası yok arkadaşlar. Kontrast oranı bine bir, parlaklık seviyesi ise üç yüz kandela. Açıkçası e, renk olarak monitör beni çok tatmin etti oyunlarda. Bunu belirtmek istiyorum. E, bir yandan hem e, ürünün özelliklerini söylerken artı eksilerine de değineceğim bu sefer. Hani sadece videonun sonuna bırakmayacağım arkadaşlar. E, üç yüz kandela parlaklık şahsen e, böyle bir dört K çözünürlükte monitöre az kaldı bana göre. Rakiplerinde dört yüz kandela parlaklığa sahip dört K yüz kırk dört hertz monitörler mevcut. Ama burada şöyle bir unsur var. VESA dört yüz sertifikasını barındırmasından ötürü genelde dört yüz kandela parlaklığı sunuyor olması lazım. Şahsen bu monitör dört yüz kandela parlaklığı e, belli başlı yapılmış modifikasyonlar sayesinde VESA görüntülerde, özellikle H D R görüntülerde sunuyor. Bu sayede bu sertifikaya hak kazanabiliyor. Ama reel oranda dört yüz kandelayı standart bir seviyede veremiyor. Bu gözle fark edilebiliyor mu abi üç yüz kandela ile dört yüz kandelalık parlaklık? Evet, fark ediliyor arkadaşlar. Özellikle siyah ve beyazlarda gözle görülür farklar söz konusu. Şahsen bu kısmı monitöre eksi puan vereceğim noktalardan bir tanesi. Ayrıca renk derinliği ise M yirmi sekiz U modelinde sekiz bit arkadaşlar. Şahsen sekiz bit artık günümüzde standart olarak kabul ediliyor. Böyle bir monitörün tasarımcılara biraz daha fazla hitap edebilmesi için on bitlik bir renk derinliğine sahip olmasını da beklerdim arkadaşlar. E, oyun performans noktasına geldiğim zaman şahsen muazzam ötesi diyebilirim. E, üç yüz kandela parlaklığın hiçbir eksisini oyunlarda, e, çokça hissetmiyorsunuz. H D R görüntülerde bu biraz ortaya çıkabiliyor. E, bunun için sizlere zaten monitör özellikle Gigabyte tarafından sağlanmış teknolojilere sahip. Bu teknolojileri monitörün kendi menüsünden zaten hızlıca aktif edebiliyorsunuz. E, monitörün, e, menü kısmına erişebilmeniz için zaten arka kısmına bir tane joystick eklenmiş. Yani öyle açma kapama için veya menü içinde gezinmeniz için fazladan tuşlar bulunmuyor. Kafa karışıklığına gerek duymamış Gigabyte. Crosshair açma kapama, dashboard özelliklerini aktif etme, yani oyundaki F P S gibi değerlerinizi monitör üzerinden de açabiliyorsunuz. Öyle farklı yazılımlara da ihtiyaç duymuyorsunuz. Super Resolution, Black Equalizer veya Aim Stabilizer gibi özellikler bulunuyor. Mesela Super Resolution'da kademeyi arttırdığınız zaman arkadaşlar E, görüntüdeki netlik, çözünürlük biraz daha e, kontrastlı hale geliyor. Daha da netleşiyor açıkçası. Orada genelde kontrast uygulanıyor arkadaşlar. Black Equalizer ise siyahın yoğun olduğu oyunlarda biraz daha aydınlık veriyor monitöre ki bu sayede hedefi veya oyundaki e, görmek istediğiniz alanı biraz daha aydınlık bir şekilde görebiliyorsunuz. Çünkü oyunda o parlaklığı ayarlasanız dahi bazen yeterli olmayabiliyor. Bu sebeple marka monitörlerin içine ekliyor. Tabii Black Equalizer'ı genelde kullandığınız zaman siyahların yine siyah kalıp monitörün üstüne sanki bir gri açık renk perde ekleniyormuş gibi hissiyat da var. Buna yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir de Gigabyte'ın ön plana çıkarttığı Aim Stabilizer diye bir özellik mevcut. Bu özelliği genelde C S G O gibi F P S oyunlarında tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Şahsen ben hep C S G O ile test ediyorum. A W P ile sağa sola hızlı dönüşlerde bir hareket bulanıklığı söz konusu olabiliyor. Aim Stabilizer sayesinde aksiyon anında hareket bulanıklığı biraz daha düşürülüyor. Bu sayede net bir görüş açısı da elde edebiliyorsunuz. Bu da sizlerin tabii ki oyunda birinciliğe, lider sıralamaya yükselmenize katkı sağlıyor arkadaşlar. Monitörümüzde H D R dört yüz desteği olduğunu zaten söylemiştim. Fakat bunu daha iyi destekleyebilmesi ve oyunlarda H D R deneyimini en üst seviyede yaşayabilmemiz adına A M D'nin FreeSync Premium Pro teknolojisi yer almış. Özellikle FreeSync'in Premium Pro desteğinin bulunması Gigabyte'in M yirmi sekiz U gibi üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış pikselli ve yüz yirmi hertz üstü tazeleme hızlarına sahip Monitörlerde H D R özelliğinden daha iyi faydalanmamıza yarıyor arkadaşlar. Gün geçtikçe zaten A M D e, FreeSync Premium Pro tarafında veya standart FreeSync'te H D R oyun desteğini arttırıyor arkadaşlar. E, FreeSync Premium Pro'nun standart FreeSync'ten en büyük farkları ise oyunlardaki yırtılma oranının daha da az olması, düşük flicker'a sahip olması, S D R veya H D R görüntülerde düşük gecikme sürelerini sağlaması dediğim gibi en büyük artılarından bir tanesi. Şahsen FreeSync'in gerçekten Premium Pro serisi monitörleri kullandığınız zaman bu farkı gözle görebilirsiniz. Bazı arkadaşlar her ne kadar A M D'nin işte FreeSync teknolojisinin ücretsiz bir teknoloji olduğunu öne sürse de aslında monitörlere bu teknolojiyi entegre ettiklerinde FreeSync, FreeSync Premium, FreeSync Premium Pro diye kategoriye ayırmış durumlar. E bu da tabii ki e, monitöre eklendiği zaman monitör fiyatını etki eden unsurlardan biri de oluyor arkadaşlar. Açıkçası e, oyun tarafında olsun, video edit gibi işlemlerinde beni tatmin etti. Fakat daha profesyonel bir işlem yapacağınız zaman M yirmi sekiz U monitörü sunmuş olduğu üç yüz kandela parlaklık tarafında benim eksi puanımı vermemi gerektiriyor. Sadece oyun için de düşünmeyin. E, en büyük özelliği neydi? K V M switch barındırması. Dünyada ilk olarak bir monitörde dahili K V M switch olan model Gigabyte'ın bu serisidir elbette. E, K V M switch ne işe yarıyor? Videonun sonuna kaldı ama olsun, sıkıntı değil arkadaşlar. Mesela tek bir monitöre konsol bağlayacaksınız, e, laptop bağlayacaksınız, bilgisayarınızı bağlayacaksınız ve tüm bu farklı cihazların, e, ekranını yani görüntüsünü tek bir monitörden alacaksınız. Canlı yayın için mesela buna ihtiyaç duyan çok kişi mevcut ülkede ve dünya çapında. E, bu noktada insanlar genelde farklı cihazlara, işte bir yandan laptopunu koymuş, bir yandan konsolunu koymuş, hepsine ayrı kol veya ayrı bir klavye mouse takmaya ihtiyacı duyuyorlar. Ama K V M switch olduğu zaman tek bir klavye ve mouse ile rahatlıkla erişebiliyorsunuz ve arkasında bulunan tuş yardımıyla tüm bu donanımlar arasında rahatlıkla geçişte yapabiliyorsunuz. O tuşa her bastığınızda, e, laptopunuzun görüntüsü karşınıza geliyor. Bir defa basıyorsunuz, telefonunuzun görüntüsü geliyor. Yani çok büyük rahatlıktır. K V M switch gerçekten e, çok güzel arkadaşlar. Eğer konsol gibi cihazlarınızı bağlarsanız şurada şöyle bir bilgi var. yüz kırk dört hertz tazeleme hızından faydalanamazsınız. P S beş falan taktığınız zaman en fazla yüz yirmi hertz'te monitörünüz çalışabiliyor. Bunu da belirteyim. Fiyat noktasına da gelecek olursak şahsen Gigabyte'ın bu monitörü İtopya'da dokuz bin, dokuz bin iki yüz, dokuz bin beş yüz civarında satılıyordu. Ama gün geçtikçe değişebilir. Net olarak bilmiyorum şu an. Fakat rakiplerine baktığınız zaman dört yüz kandela parlaklık ve on bit renk derinliğine sahip monitörler on beş, on altı, on yedi, yirmi, yirmi dört bin T L gibi fiyatlardan satılıyor. Şahsen aradaki bu fiyat farkına değer mi değmez mi? Tamamıyla sizin ne amaçlı kullanacağınıza bağlı. Hem ben video edit yapayım, çok profesyonel tarzda değilim, orta seviyede video edit, renk düzenleme işleri yaparım, bir de oyun deneyimi yaşatsın bana dediğinizde o kadar yüksek bütçelere gerek yok diyorum ve Gigabyte'ın M yirmi sekiz U gibi bir monitörünü de rahatlıkla kullanabilirsiniz deyip videomu da burada sonlandırıyorum. Umarım incelemeyi beğenmişsinizdir.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hazır sistem gelecek, onu çoğunu soracaksınız. Onu dört gözle bekleyin. Ben bilerek zamana yaydım. Kendinize şimdiden iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.